Cihangir. Farklı, farklı, yüksek sesle, farklı, yüksek sesle, yüksek sesle. Farklı renkleri birbirine söyleyelim. Birbirine, buraya bakalım. Birbirine bağlayalım.
Birbirine bağlayın.
Hadi yapalım. Hadi yapalım.
Hadi yapayım.
Hadi, hadi yapalım.
Hadi yapalım.
Sarı. Sarı var en tepede.
Tepede sarıda,
Sarıdan, sarıdan kırmızıya, kırmızıdan yeşile, yeşilden maviye.
sarıdan kırmızı, mavi,
Her biri farklı. Sarı,
sarı, kırmızı, yeşil, mavi.
sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Çak, aferin oğluma, her biri farklı.